Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bir gecemi sizinle geçiriyorum. Bu da üçüncü videom olacak. Ama yani bilmiyorum. Ya. Ya video çekerken biraz heyecanlanıyorum tabii ama üf, yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi e, hızlı çekimde göreceksiniz şu an. E, şu an bu videoyu kapatacağım. Hızlı geçişi alacağım ve buraları hızlıca topladığım bir şey olacak. Şimdi bye bye. Evet arkadaşlar, şu an odamı topladım. Bir makine istiyor ama şu an makine atamam. Çünkü üşeniyorum. Ee, ödevim varmış. Aynı hatırladım. Şimdi yine hızlı geçişte ödevimi yapacağım. Annem bana sormuştu aslında ödevim var mı diye. Ama ben hatırlamadım, yok dedim. Ama ödevim varmış da yani kitaplarımı çantaya koyarken fark ettim. İyi ki de fark etmişim yani. Şimdi yine hızlı çekimde ödevimi yapacağım. Ve sonra belki annemi yukarı toplarız, bilmiyorum. Ama ben pek de toplamak istemiyorum. Geceliklerimi giyip saçlarımı taramak istiyorum. Bilmiyorum. Bakacağız. Evet, şimdi yapayım. Neydi ismi? Ee, ödevimi yapayım. Şarjı beş kaldı zaten. Bunun gidip şarj getirmem gerekiyor. Hemen hızlı çekime alıp ödevime başlayacağım. Arkadaşlar çok saçma bir şey oldu. Tabletin şarjı bitmiş. Şarjdaydı. Bu şarj çalışmıyor büyük ihtimalle. Başka bir şarja taktım. Açtım işte tableti. İşte hani size video çekebilmek için. Sonra ee, bir baktım ki hani gerçekten kesilmiş. Yarıda kesilmiş. Hani zaten hızlı çekime almıştım. on saniye falan sürmüş şeyim. Hani hızlı çekimde e, hızlı çekimde konuş artık. Hızlı çekimde on saniye sürmüş zaten ve hani ben onu hızlı çekime göre hızlı çekime göre yirmi saniyede yaptım. Ama bak hızlı çekime göre.
Ve ben hani daha beş saniyesindeyken üç dakika gördüm. Yani yanında hani gerçekten böyle bir video çekseydim üç dakikaydı. Mesela hani altıya çıktı dokuz oldu. Yok altıya çıktı dokuz olmadı pardon. altıya çıktı beş dakika oldu. İşte sekize çıktı dokuz dakika oldu gibi. Arkada bir ee, track var. <laughs> Aa, çok seviyorum ben bu aşkımı.
Bunu nereye göndereceksin?
YouTube'a.
Arkadaşlar kesin ablam ilk başta allık sürmüştür. Ondan sonra e, fondöten sürmüştür. Her şey. Ondan sonra çıkmıştır.
Evet arkadaşlar şimdi öyle işte yani çok karma karışık bir şey oldu. Büyük ihtimalle ben ben zaten yirmi yirmi dakika bile değil, yarım saatimi o teste verdim. Ve iki üç soruda çözmedim yani, soru işareti bıraktım çünkü çözemedim. Şimdi gidip yemek yiyoruz.
Kaç soru? Kaç soruydu? Kaç soruydu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaç soruydu?
on iki.
Nasıl yani?
Şey, elim çarptı. Anacığım sen bana yemek yaptın mı? Ne yaptın? Anne ya. Tarek Ahmet. Evet arkadaşlar şimdi yemeğimizi hızlı alayım. Bacaklarım biraz felç kala kala yürüdüm ama olsun. Evet şarj aldı ve şu an ne yapıyoruz? Böyle. Yallah. Suriyeli Ahmet. Suriyeli Ahmet, Suriyeli Ahmet. Bu ne? Sen niye bunu ağzına koyarak işin? Hani ayıp değil mi? Tamam dur şeye koyayım. Ayıp değil mi?
Ya.
Tarek.
Neden doluyorsun bana ama?
Al aşkım.
Neden donduruyorsun?
Abla,
Böyle doldurayım bak.
WhatsApp'tan attım sana.
Belki Rabiş de içer, Bilo da içer.
dokuz yüz elli olanlar var ya.
Değil mi?
Dışarıda
Değil mi? Doğru diyor muyum? Hemen saçımızı bir toplayalım yani.
Bana para geliyor.
Değil mi Ahmet?
Bunları da çıkaralım abla şeyi.
Evet.
Bunun fiyatı neydi?
İçmeyecek.
iki elli.
Alacak. Ama alamayacak.
Evet.
Alacak.
Ben bu
Evet.
Ben size dedim alacak.
içeceğim.
Şu az, az değil ama değil mi? Az mı?
Ne yapıyorsun ha?
Ya şimdi yeni ya abla. Hani dönüşü olur ya Allah'ın
Ne istiyorum?
Buyunu vermiyorum Ahmet.
izniyle. Bir de şimdi ona buna ilgi oluyor mu?
Ya onu iç ya da hiç içme.
Bunun bayağı bir gelecekti çünkü ben biliyorum bunu şimdi bayağı gelecek.
Koppe.
Gözünü korkutmayalım açıkçası. <laughs> Tamam ablacığım. Şimdi hemen IBAN'a para atacağız. Doğru mu?
Evet arkadaşlar, şimdi ben hazırlıyoruz yani.
Tül, tül
Anne.
dahil demişsin abla.
Anne. Ben ellerimi yıkamam.
Evet. iki bin dokuz yüz elli aksesuar dahil demişsin.
Çok titizimdir var ya. Çok titizim, görüyor musunuz? Mesela bu çatalı ağzıma koydum. Belki ben bu çatalı şimdi bir yere düşecek.
Aksesuar dahil yazmışsın abla.
Yere düşecek mesela.
Lütfen telefonda görüşüyorum lütfen.
Oraya koyacağım. Yapma.
Efendim abla.
Bence bu kadar tolme yeter. Ah.
Ay yok ablacığım kopardın ya zaten.
Bakayım tada.
Orada yüz lira mı? yüz elli lira mı?
E.
Ne kar karın oluyor?
Tamam, günah günah ağlama.
<laughs>
Anne fuisti vardı burada. Fuisti vardı.
Bitirmişler anne.
Anne. Anne dört paket vardı.
Ay ödümü kopardın abla, zaten yüz elli lira bir karın var orada.
Anne dört şişe fuisti ne zaman bitti ya?
yüz lira mı yüz elli lira mı karın ne orada? <laughs>
Anlayacağım şimdi fuisti bitmiş. Bu nedir? <laughs> Elektrik. Ben yoğurt bakacaktım.
Valla sen bana attın. Ben de müşteriye attım seninle konuşurken. Ondan sonra sana yazdım ya abla fiyat diye. Sonra geri çektim zaten mesajı. Sen de grubu kapattın zaten mesaj grubunu. Müşteri bunu yazdı. Ben de sen bin dokuz yüz elli lira şey yapınca ben de Şükran'ın geri dönüşünü olacak.
Yapma, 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 yapma. Çık.
Bunlar ailece bir binada. İlk denemelik bunlar bu alıyormuş.
Götürürüm. Vermem. Vermem. Vermem.
Ben de tamam dedim. Bayram üstüne yakın diyor.
Ya git orada iç.
Şey yapalım diyor.
Ya da televizyondan sana Peppa Pig açayım.
Siparişine geçelim. Tamam dedim. Senin patron gelsin diyor.
Tamam. Öyle. Otururum ben, otururum.
Ben Allah'ın izniyle dedim.
Otururum.
Firmanın arkasındayım. Allah bereket arttırsın inşallah.
Tamam. Teşekkür ederim Ahmet.
Tamam istediğin abla.
O zaman git. Gideceksin mi? Gideceksin mi? Gideceğim mi? Ağlama git. Gideceksin. Tamam.
Ben kabul edemedim. Bana ne attıysan ben o dediğin özelliklerden aldım.
Git, ben şimdi geleceğim arkadaşlar. Sana sürpriz yapacağım, tamam mı? Sana pasta yapacağım. Ağlama. Seni götürmüyorum o zaman markete. Hadi sus. Ağlama, sus.
Abla sen oraya öyle yazdın, ben de öyle anladım.
Çeşli. Direkt.
Yani Neşe abla, ben I B A N'ı da attım kadına.
Hoppa. Tamam tamam geleceğim. Bekle, bunu hazırlayayım, yemeği hazırlayayım. Tut bakalım, git oraya otur. Ben şimdi geleceğim.
Ben kadına şey yazdım abla.
Şimdi geleceğim, bekle.
Hatta senin hesaba düşmek üzere. Dur anneciğim ya, bir dakika. Ne istiyorsun anne? Bu istiyor. An
Bak iyi ki ellerimi yıkadım.
Abla kadın sordu, ben mesajda yazdım. Ekstradan aldım tekrardan teyit amacıyla.
Can boğazdan gelir. Bir şey olmaz.
Tekrardan ben onu ödedim. Şimdi ben kadına ne diyeyim?
Delil o. Arkadaşlar bu arada ben Trakya'ya gidiyorum. Yani Kırklareli'ne.
Sen abla.
Orada roman oynayacağım. Pek yapamıyorum ama olsun yani. Orayı belki kesebilirim ama kesmeyebilirim.
Niye, ne kadar ki bu abla?
Ay. Sözlerini.
Oğlum bir dur ya. Amine şunu bir halletsene yavrum.
Ben bir şey yapmadım ki anne.
Tamam anneciğim al.
Neye izin vermiyorum Ahmet? Ağlamadan söyle bak çatarım kamerayı.
Sesin gelmiyor. Hı?
Tamam gel. Gel YouTube açayım gel. Al ay şey. Video mu istiyorsun? Arkadaşlar mı istiyorsun? Al arkadaşlar.
Tamam da müşteri bana teyit amacıyla sordurmuyorum.
Al arkadaşlar. Al arkadaşlar al.
Kadın kabul etmeyecek ki ben biliyorum. İptal edecek.
Nasıl Ahmet'i halledip geldim.
İptal edecek. Kurban oldum. Attım attım abla attım.
Şimdi biraz bundan da dolduralım da.
E zaten kadının beğendiği de aksesuar dahil olanlar abla.
Ben çok fena.
Abla iyice bakar mısın?
Dedim ki ben senden fena. Fena, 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 fena. Dedim ki her zaman bende var. Cumhuriyeti hepsi bende var. Şimdi arkadaşlar yemeğimi yiyip geliyorum.